Merhabalar değerli dostlar. Bu analizimizde de İlvasov, Lüksemburglu bir vatandaş. İlvasov'la oynuyoruz. İlvasov. Hmm. Şimdi bu oyunumuzda gene güzel bir oyun. Genelde stratejik ağırlıklı geçti. Yani bir piyon öne geçtik, bir numara çektik, bir piyon öne geçtik. Sonra da piyonun üzerine yattık hesabı. Bakalım sonu nasıl bitti? Kale finaliydi ama. Bakalım nasıldı? Evet, E dört. Evet, görüyorsunuz. Yani şuralardan rahatsız oluyorum. Normalde genelde modern oyuncular şunları pek yapmıyor. Evet, güzel. Filimize çıktık. Bir ne? Evet, burada bu hamle güzel hamle. Yani buradan ver diyorum. Şimdi burayı efendim bir piyade vermek zorunda kalıyor. Burada savunmak için, çünkü buradan beynel falan yiyemez. Bir orada bir ufak bir hata yaptı. Bedelini bir piyonla ödedi. Şimdi burada da tabii değerli dostlar, bu yani bu at tutulmadığı için bu piyonu yani biz fille efendim atla alırsak alet kaybediyoruz. Burada bir rakip bize bir numara çekiyor olabilir. Şimdi şöyle olabilir. Ee, ben e, bunu fille de alsam belki bir şey olmazdı ama iş karışırdı. Yani fille aldığım zaman at çarpı at var. At çarpı ata vezir çarpı at. Buradan beynel atıyordum. Daha sonra buradan da alıyordu falan. Savunurdum gerçi de. Ya iş karışıyordu. Gene benim avantajım olurdu herhalde. Yani fille de alınabilir muhtemelen. Efendim ama at D beş ve fil D beş. Ha, fil D beş de siyaha yarıyormuş. Sadece evet. E de, şey, E D beş güzelmiş benim için. E D beş evet. Şimdi burada tabii sürdü. Kaçtık. Fil için tabii yol açıyor aynı zamanda. Blokade, bunu ileride alırım düşünceleri var. Dubleye bakalım alabiliyor mu? Hemen tabii ne yaptık? Filimizin önünü açtık. Ve ne yaptık? Atımızı tuttuk. Güzel. Şimdi siyah e, gelişimde biraz daha ileride ama bu çok önemli bir piyade değerli dostlar. Yani bu kadar gelişim için verilecek bir piyade değil. Onu muhtemelen görmediği için verdi. Bir karışıklık da çıkaramadı. Rokumuzu attık. Ee, burada tabii şimdi piyadeyi aldık. Üzerine yatarız hesabı. At F üçe kaçmak iyi değil. Ne yaptık? Gel değişelim dedik. O şimdi hem de piyadeyi düzelttik. Ama burada eşitledi diyor. Çok enteresan.
Yani burada at E dört öneriyor. Hmm, yani ben bu daha iyidir dedim yani. Bu daha iyidir. Hem de dublemi şey yapıyorum. Piyade öne geçiyorum. Yani at E dördün bir takım sıkıntıları var. Filmi istiyor. Filmi al diyor ama at E dörde adam F beşle falan bir hücum çıkarırsa ya bir piyadeye karşı yani tamam fili de aldık, geldi böyle F beş M F beş sürdü. Vallahi bilemiyorum yani, tamam bilgisayar öyle diyorsa öyledir de onu çok dikkatli oynamak lazım. O dikkat bende var mı değerli dostlar bilemiyorum. Ben burada piyon tercih ederim. Bugün de olsa <laughs> yine piyonla alırım. Evet, bu gene bizi üstün kıldı. Net bir piyon fazlayız merkezde. Likidasyon. Ee, fil eksiğimiz falan da yok. Hani ata karşı fil bir durumu da yok. Likidasyonla ben bu işi bitiririm. Önce güvenlik dedim. Şu atın yeri çok önemli değerli dostlar. Şimdi ata sürer bunu alır falan filan. Bir çuval inciri berbat etmeyelim dedik. Yani bu çok da şey değil. Çok da böyle parlak bir hamle değil. Burada ışık yok. Acaba şuradan mı açacak? Ama o zaman da gene değişiriz. Gene üstün kalırız diye düşünüyorum. Güzel filimizle çıkmışız. Ha, e ama abicim yani. Ha, şuna basacak. Şey yapacak. Evet. Ha, tamam ona bas. Ne olacak ki? F üçte tutuyorum kaya gibi. Var mı bir sıkıntı? Yani burada iyi diyor da kazanca yeter bir iyilik değil. Ee, buradan mı değişeceksin? Ha, şuralardan kalelerle gelecek. Vezire basacak. E kaçarız onu. Ha, değişmemesi lazım. Ya gerek yok dedik. Şimdi, şimdi değerli dostlar kırdığım zaman şah diyor. Hem de veziri iyi yere geliyor. Gerçi veziri de vezirle göğüslerdim. Direkt almışım hattı. Bu tip durumlarda hemen hattı alacaksınız. Bir piyonda öndeyseniz likidasyon ve kırışma. Yani gerçi bize biraz yakışmadı ama ilerleyen vaziyetlerde biz buna bir iki feda çekmişizdir bu çocuğa ya. İlvas Hola. Bu bizim fedalardan. Şimdi atı da oyuna sokmaya çalışıyor ama bu filin hücumda bir değeri yok. E, şu F beş ile oyunu açarak destekleyemiyor açmazda. Hani vezir ve atla buradan bir numara çıkaramaz. Ne yapmışız? Hemen likidasyon. Kırarsa at devreye giriyor. Evet, güzel. Buralarda bir şey yok değerli dostlar. Gene likidasyon. Şimdi buraya gelirse gene bir şey yok. At kullanamıyor. Atın oynadığı yerde hani şuraya oynarsa hiçbir anlamı yok. Oynadığı yerde kıracağım. Hat benim. Yani biraz stratejik gidiyor. Bu hamle de tamamen lüzumsuz bir hamle. Zayıflatmışız değerli dostlar. Bitmiş ya. Ama.
Şu hamle neyin nesi ya? Hani ille de atı hemen kırışayım teması. Yani atı da kırışayım, bitireyim teması. Gerçi bu nasıl berabere yapıyorsa bir dakika. E tamam, onu da almışız. E tamam. Yani evet, burada bir piyade üstünlüğü kazanca yeterli görmüyor. Demin görüyordu değerli dostlar. Şurada ben kazanırım diye girdim. Bir bakalım. Yani bilgisayarla oynasak kazanamayız da şimdi. Hattı da aldık. Bunlar falan hikaye. Orada ne yapıyor? Ha, gene, gene bize yanlışlık diyor H beşe. Gene Ahmet Hoca kazanıra girdi diyor. Buradan tuttuk tabii taşımızı. Evet. Şuradan mı oyun çıkartacak? E nasıl çıkartacak? Hemen göğüslerim. Allah Allah. Ha, bu ucuz numaralar değerli dostlar, görüyorsunuz. Basitçe sürerek. Ee, yani buradan yok ya, buradan da basabiliriz. Yani bilmiyorum ki. Ha, şeyi almışız, parti bitmiş ya, bir dakika. Vezir H altı büyük hata diyor. Vezir H altı. Ha, vezir B altı ile dal hocam, bitir diyor. Kale D yedi de çok güçlüymüş. Yani kale H bir de güçlüymüş. Yani burada aklıma vezir B altı gelmedi. Tamam, kale D yedi ile kale H bir gelir. Vezir B altı neyin nesi? Niçin? Onu anlayamadık. Peki. Tamam, kale D yedi güzel. Yani buradan sür, sürsen ne olacak? İyice iyice batırdı konumu. Aa, bu da burada da güzel değerli dostlar. Burada triplex villa yaptık. Artık bu yani artık burada acılar on hamle, on altı hamlede mat diyor. on sekiz hamle diyor. Ha, bunu da vermiş adam. Aa, ben bunu görmemişim değerli dostlar. Vezir H sekizi ben görmedim mi ya? Vallahi görmemişim Vezir H sekizi. Enteresan. E, vaktim, ya vaktim de var. Görmedim mi yoksa eğlence olsun diye mi almadım? Vallahi hatırlamıyorum. Yani burada adam gene kaybediyor ama net aleti götürmemişiz. Burada gene oyunu kazanırım ben değerli dostlar. Yani böyle bir piyade yapısıyla. Kalem çok aktif. Burada gene toplamaya devam ediyoruz. Yani net kaleyi almadığımız halde gene piyade yapısından. Ya belki görmedik, belki eğlence olsun diye mi acaba şey yaptık? Tam hatırlamıyorum. Evet, burada <clears throat> değerli dostlar, bunları da veriyoruz. Yani burada saçma bir şah, gereksiz bir şah.
Yani burada bunları verdik, hiç sorun değil. Kaleyi kasalıyorum burada, onları toplarken şurada ufaktan kaçması lazımdı en azından. Hani ikinciyi almaması lazımdı, kaçması lazımdı. Kale kasalandı. Bu da çok güzel bir şey yani bu da. Bunu alınca tamamen bitti. Yani kaleyi kurtarsa da bir dakika. Evet, yani şunu kaçsa da değerli dostlar buradan kovuyorum bunu. Bu artık geçerler, tutulamıyor. Yani X bir yere gitsin. Hadi şuradan engellesin. Burada A beş falan o çıkar değerli dostlar. Gene bitik. Yani şurada evet, yani net kaleyi ya görmedik ya eğlence olsun diye. Hani bunu ben şeysiz de muhtemelen öyledir. Görmüşümdür belki de. Hani kaleyi almadan da kazanırım abi şeklinde kendime hani çok bit-, bitti gibi görmüşümdür ama bitmemiş, enteresandır yani. Şurada evet. Evet, burada, burada gene evet yüz kalede beş en iyisi. Yani kazanılır oyun, o kadar da kötü değil. Şafiyedi. Evet, gene kazanıra girmiş. Bir piyade. Genelde bir piyade fazla kale finalleri beraber olma durumları oluyor ama hani benim kale bir piyade fazla, bir de kale de güzel yerde değerli dostlar, aktif yerde. Muhtemelen onun için devamında güzel oynamışız. Burada bir de enteresan değerli dostlarımıza hani kale güçlü bir taş ama düşmez bir taş değil yani. Buradaki komiklik burada. Kaleyi kasalamak çok enteresan, güzel. Adam da iki bin iki yüz fena oyuncu da değilmiş. Hatta benden biraz daha yukarıdaymış. Evet, dört rating. Güzel, güzel bir oyunmuş. Nereliymiş? Lüksemburgluydu bu arkadaşımıza da gene teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.